Selamun Aleyküm. Ugur Erol Yeni Dünya YouTube kanalındasınız arkadaşlar. Bugün yılbaşını, Noel'i konuşacağız. Neden kutluyoruz? Kutlamamızın sebebi kompleksli bir toplum olmamızdan kaynaklanıyor. Kendi özümüzden, gelenek ve göreneklerimizden ayrıldık. Peygamber ümmeti de Atilla'nın ve Mete'nin torunları da öz kimliğini unutup Avrupa'nın kompleksine girmiş durumda. Yılbaşı kutlamaları komplekslikten ve eziklikten, omurgasızlıktan başka bir şey değil. Kendi öz kimliğini unutan toplumlar başka toplumların kölesi olmaya mahkumdurlar. Türkiye koyun sürüsü gibi olmuştur. Dünyada dindaşların, soydaşların zulüm ve eziyet görürken sen sabahlara kadar sefa sürüp eğleneceksin. Hadi eğlendin ama sen soydaşlarına zulüm ve eziyet yapan zalimlerin gelenek ve kültürleriyle eğleniyorsun. Vicdan nerede? Kişilik nerede? Yakışır mı peygamber ümmetine? Yakışır mı Ergenekon destanını yazanlara? Yakışır mı Çinlilere Çin Seddi'ni yapmak zorunda bırakanların torunlarına? İstanbul'u fethedenlerin torunlarına, yedi düvel emperyalistleri, sömürgecileri kovan Kurtuluş Savaşı'nda destan yazan ecdadımızın torunlarına yakışır mı? Kendi kültürlerimizi bırakıp ülkeni işgal edenlerin kültürlerini alıp onlar gibi olmana yakışıyor mu? <coughs> Tekrar yazıklar olsun diyorum. Kendi kimliklerimizi, İslam ve Türk medeniyeti kimliğimizi lütfen muhafaza edelim. Kültür savaşlarında asla teslim olmayalım. Alan değil, kendi kültürlerimizi, medeniyetimizi yaymaya çalışmalıyız. Güzel, kişilikli, onurlu medeniyetimizi dünyaya yayma vaktidir. Reklam, algı operasyonları ile kültür emperyalizminin etkisi altında sömürülmeye açık hale geldik. Biz niye çocuklarımıza özgüveni aşılamaya çalışıyoruz? Ezilmesin, boyunduruk altına girmesin, kendi öz kimliğiyle hedefine ulaşsın. Bu yaptıklarını sen bir gecede yerle bir ediyorsun. Başka kimlikleri, başka kültürlerin gelenek ve göreneklerini kabul ettirerek çocuğunu koyun sürüsü olmaya itiyorsun.
Başka kültürlerin algılarını, ürettiğini ve her şeyini kabul etmiş oluyorsun. Ondan sonra kişilikli, omurgalı, eğilmeyen nesiller mi bekleyeceğiz? Yazıklar olsun diyorum. Hangi gelenek ve göreneklerimizde var sabahlara kadar sarhoş olmak? Onların bize dayattığı şekilde kültürlerine göre eğlenip, onların ürünlerini kullanıp emperyalizme, kapitalizme, sömürgeci güçlere bağımlı kalarak maliyetlerimizi arttırıp onların istediği şekilde kazançlarımızı emperyalistlere teslim ediyoruz. Sömürüyorlar. Hacca giderken paralar Araplara gider diyor, bas bas bağırıyordun, eleştiriyordun. Üstelik paralar Araplara değil, Türk firma ve Diyanete, aynı zamanda Türk Hava Yolları'na da gidiyor. Bunun hesabını yine kanalımda açıklayarak anlattım. Burada burjuva'ya gidiyor. Eğlence sektörü, ürünlerin çoğu yabancı sermayeye, kapitalistlere giderken sen kişiliğini ipotek ederek teslim ediyorsun. Sonra dinde Noel kutlanır mı, caiz mi, haram ve helalden bahsediyorsun. Hristiyanlara benzemek, daha doğrusu insanları sömürmek için teknolojiyi, medeniyeti kullanan, katleden bir medeniyete, topluma benzemek yakışır mı bize? Bir kavme benzeyen ondandır hadisi var. Bu sebepten dolayı yılbaşı Noel kutlamanın caiz olmadığını söylüyorlar. Anladınız mı bu hadisin önemini? Dünya kültür savaşları oluyor ve hadis ne kadar güzel açıklamış. Artık sen bir topluma benzediğin zaman onlardansın. Bu hadisin anlattığı kültürlerini, yaşama biçimini, her şeyini kabul edip onların boyunduruğu altına girmek demektir. Sana ne dayatırlarsa alırsın. Onların markalarını, patentlerini, isimlerine para ödersin. Paranı, sermayeni onların emir ve istekleri doğrultusunda harcarsın. Öyle algı oluştururlar ki onların her yaptığını doğru sanırsın. Yavaş yavaş sen, sen olmaktan çıkarsın ve bu sömürgeci emperyalistler sana istediğini vermezler. Sen aldığını sanıp algı, reklam, propaganda yolu ile seni etkileyip senin benliğini seni senden çalarlar. Elbette bir de iman boyutu var. Allah'ın haram kıldığı faaliyetlerle kutluyorsun. Fuhuş, zina, kumar, içki, şarap ile kutlanıyor.
Sonra sen de caiz mi? Kendi aramızda yapsak helal yolla gibi saçma sapan sorularla geliyorsun. Çocuklarına da bunu meşrulaştırmış olup kutlamayı normal göstereceklerdir. Zamanla da bir bakmışsın üç beş sene sonra evlatların da o zaman içki, kumarla, İslam'ın yasakladığı işlerle kutlama yapacaktır. Olacağı bu. Tamam kardeşim, affınıza sığınarak söylüyorum, lütfen kusuruma bakmayın. İfade edebilecek başka söz bulamadım. Öyle helal yoldan kutlayalım diyorsun ya, oraya buraya dokunmadan tuvalette yemeğini ye. Yediğin yemek temiz, git orada ye. Bulaştırmadan, değmeden ye. Miden kaldırıyorsa, yiyebiliyorsa afiyet olsun. Yiyemezsiniz. Herkes Allah'a isyan ederek kutlarken, isyan etmeden kutla. Kutlarken de bu hadis, peygamber sözü aklına gelsin. Kim bir kötülük görürse eliyle, buna gücü yetmezse diliyle onu önlesin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle kötülüğe öfke duysun. Hadisini, peygamber sözünü hatırlayarak kutluyorum. Bir sene daha yaşlanmış oluyoruz. Kanalıma desteklerinizi beklerim. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızı her zaman dikkate alıp daha iyi üretmek, faydalı işler ortaya koymama sebep olacaktır. Önerilerinizi bekliyorum. Herkese sağlıklı, hayırlı ömürler diliyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalınız.